Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir ranzanın. Üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbimden. Ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanı. Aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Havu dökülmüş yerlerine yüzümün. Büyük bir aşk yamadım. Hayır. Yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi benim. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım. insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya. Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı, ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı. Ben acılarının başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardüsün bile olduğu için de kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak, uzaklar da aşktan anlıyor bayım. Süt içtim, acım hafiflesin diye. Çikolata yedim, bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Ben işte Miraç gecelerinde bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yeni inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkemi, kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olması gerek diye düşünmüştüm. Bir ters, bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğrafını anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır. Ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya, işte orada durun bayım. Islak, unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım. Kendimin ucunda, öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı, aşk bilir yalnız.